Merhabalar. Sonunda bu videoyu çekebiliyorum. Neden sonunda dediğimi birazdan açıklayacağım size. Bu videomda parça parça yayınlamak istediğim bir video var. Bu paylaşımımda kitap okuyacağız. Psikoloğumun tavsiye ettiği bir kitap. Çok önemli bir kişinin yazdığı bir kitap. Zannetmeyin ki bu sadece depresyonla alakalı. Hayır, değil. İletişim sanatıyla ilgili aslında bana tavsiye etmişti. İnsanlarla iletişim kurmak. Hayatımızın her alanında doğru iletişimin ya da faydalarını ya da yanlış iletişimin zararlarını görüyoruz. Bazen hayatımızı zorlaştırıyor, bazen kolaylaştırıyor. İletişimimize bağlı. Bu doğru iletişimle ilgili bir kitapmış ama zannediyorum ki kendimi kişisel gelişimle ilgili de bana faydası olacağını düşünüyorum. Bu kitapları okumaya nasıl başladım? Önce o yüzden biraz kendimi tanıtmak istiyorum. Ben Birgül Benian, 36 yaşındayım. Travmatik bir hayatım oldu. Neredeyse doğduğumdan beri travmatik bir hayatım oldu. Oldukça ağır travmalar yaşadım. Hepsinin içinden bir şekilde çıktım. Tabii ki yaşarken hepsi çok zordu. Ama bu dönemde bir rahatsızlık yaşıyorum. Bu seferki diğerlerine göre daha ağır geçiyor gibi geliyor bana. Çünkü diğerlerini daha tek başıma halledebilmiştim. Bunu tek başıma halletmekte zorlanıyorum açıkçası. Beni tanıyanlar bilir ki bana hep sen çok güçlü birisin, sen çok güçlü birisin, sen çok güçlü birisin. Ondan sonra evet güçlü biriyim. Ama bunu sonradan idrak edebildim zaman içinde, bu travmamın içinde fark edebildim. Eğer depresif bir durumdaysanız, yardım ihtiyacı hissediyorsanız, yalnız ve başarısız hissediyorsanız, ben kendime şunu söyleyebildim ve sanıyorum ki doğru. Bazen savaşla anlatayım bunu çünkü aslında insanın kendiyle ve çevresindekilerle olan olay her neyse onunla savaşı bu aslında. Savaşlar her zaman haldır haldır kazanılmaz. Bazıları kazanılır, evet, haldır haldır gidersin bir kere de kazanırsın. Bunu kazanmıştım dersin. Bir savaşı daha o şekilde de kazanabilirsin. Ben böyle çok savaş kazandım. Tek başıma hem de.
Bunlarla da gurur duyuyorum. Yalnız başarmış olmam şimdi bana çok, çok daha büyük gurur veriyor. Ama onları öyle başarıp da bu sefer yalnız başaramadığım zaman kendimi daha zayıf hissettim. Eskisi kadar güçlü değil miyim gibi. Bu beni daha büyük çöküntüye uğratmıştı. Çevremden de sürekli işte sen güçlüsün sözleri duyuyorum. Güçlüydüm diyorum, değilim artık falan. Ama fark ettim ki zaferleri tarih nasıl yazıyorsa aslında kanaya kanaya savaşta devam edenleri de öyle yazıyor. Evet, haldır haldır gidip bir savaş kazanamıyorum ama her yerim kan revan olmasına rağmen yürümeye devam ediyorum. Yürümeye devam ederken ne yapıyorum? Aslında evden bile çıkamıyorum. Çok sosyal biriydim. Geniş bir çevrem var. Çok güzel insanlar tanıyorum. Ailevi problemlerim çok oldu. Çok sosyaldim yani ben çok güler yüzlü, çok eğlenceli biriyim normalde ama şimdi de değilim. Bununla ilgili suçlanıyordum. Şu anda suçlanmıyorum. Artık tek yapabildiğim şey aslında yatağımda, odamda oturmak. Bazen lavaboya ya da mutfağa gitmekte bile zorlanıyorum. Video içerisinde de titremelerim olabilir. Endişelenmeyin, ben bununla yaşamayı öğrendim. Bir sürü öğrendim diyorum. Bu videolar da işte öğrenmemin sonucu. İşte benim savaşımda yürüyor olmam bu. Bu durumdayken, en kötü halimdeyken hala öğrenmeye çalışıyorum. Bırakmıyorum. Benim bu sefer yazacağım tarih bu. En kötüydüm ama o gün bile bırakmadım. Bu kötü zamanlarım, yeni kötü zamanlarım başladığından beri videolar izliyorum, birilerine danışıyorum, yardım almaya henüz başladım gerçi. Bu arada şu anda bacaklarım da titremeye başladı. İşte müzik frekansları buldum, onlarla uyumaya çalıştım, nefes egzersizleri öğrendim. O an bana ne iyi gelebiliyorsa, ne kadarını yapabiliyorsam, bazen her zaman yapamıyorum. Şey düşünmenizi istemiyorum. En çok istediğim şey bu. Olmuyor demenizi istemiyorum. Aslında siz deniyorsanız oluyor. Belki 5 gün olmuyor ama bir gün oluyorsa oluyor. Demek ki kendiniz için bu savaşta kazanıyorsunuz. İşte bu araştırmalarım içerisinde bazı kitaplar okudum. Faydasını gördüm. Bir tanesini eşimle birlikte okuduk.
Hem eşimle iletişimimize çok iyi geldi ama o kitabı da okumak istiyorum sizinle. O sadece eşinizle değil, iyi geçinmek istediğiniz herkes için, doğru dili konuşamadığınızı düşünüp bir türlü o doğru iletişime geçemediğiniz herkesle ilgili bu kitabı bence herkes okumalı. Bu arada da ben asla kitap okuyabilen biri değildim. Makaleler yazıyorum ben, kendim de bir kitap yazmak istiyorum. Hayatımda amaçladığım şeylerden biri bu. Henüz nasip olmadı ama kitap yazmaya çalışan birinin kitap okumaması da enteresan bir durum. Onu biliyorum. Ama bir yazarla tanışmıştım. Bana şey demişti. Süt içerek süt veren bir inek gördün mü demişti. Yani bir kitap yazman için kitap okuman gerekmez. Ama sana fayda sağlar tabii ki demişti. Velhasıl okumuyordum. Bu savaşında yapabildiğim tek şey bir şeyler öğrenmeye çalışmak. Öğrenmeye çalışmayı bırakmamak. Kazanır mıyım bilmiyorum. Ama yine de tarihime yazılacağımı biliyorum. Çünkü en kötü halimde de bırakmadığımdan çok eminim. Aslında şu anda yaptığım, kendi içimde yaptığım şeyi olağanüstü buluyorum. Siz de bırakmayın. Bu kitabı birlikte okuyalım. İçinden ne çıkacak bilmiyorum. Ne kadar düzgün okuyabilirim bilmiyorum. Hem faydam olsun istiyorum size. Hem yine kendimle ilgili işte resim yapmaya çalışıyorum. Evden çıkamadığım için sürekli kendime bir şeyler yaptırmaya çalışıyorum. Ben kara kalem resim çalışıyorum. Eşim de bana, gösteririm daha sonraki bir videoda, şeyler, boyalar, şövalye, hep hayal ettiğim bir şövalye vardı, tuvaller aldı. Bazen 5 dakika oturabiliyorum başında, bazen daha uzun süre oturuyorum. İşte yapabilirsem kitap okuyorum. Bazen evimi toplayamıyorum, yapabilirsem kalkıp evimi topluyorum. Hepsini başarı olarak yazıyorum haneme. İşte bu kitaba başlayalım. Kitabın adı Kurban Tuzağından Kurtulmak. Daha fazla vaktinizi almadan. İlk baskının ön sözüyle başlıyorum. Kurban oyununu çocuklara 3 yolla öğretilen bir aile oyunudur. Ebeveynlerden biri ya da her ikisi de bu oyunun oynandığı ailelerde genellikle kurban rolünde olduğundan edinilen ilk yol doğrudan örnek almaktır. İkinci yol çocuğun ebeveyn tarafından kurban rolü için programlanmasıdır. Üçüncü yolsa kurban davranışı çocuğun kimliğinin kalıcı bir parçası olana kadar ebeveyn tarafından pekiştirilir.
Çocuk daha sonra hayatına birbiri ardına yaşadığı kurban deneyimleriyle devam eder ve her deneyim kişinin kurban pozisyonunu daha da güçlendirir. Söz konusu kurban pozisyonunu programlanma, günümüzde bireylerin ve hatta aile ve şirketlerin yaşadıkları sorunların çoğunun temelini oluşturur. Oyun özellikle ailede öğretildiği için sinsidir. Ailede 4 çocuk varsa bu 4 çocuk da büyüyüp muhtemelen başka kurbanlarla evlenip çocuklarını da kurban ailesi olacak şekilde yetiştireceklerdir. Böylece sayıları katlanarak artacaktır. Kurban oyununu durdurabilir ve değiştirebilir yapıdadır. Ama bilinçaltı programlamayı değiştirmek için 1. Değişme isteği, 2. Bilinçli farkındalık ve 3. Yoğun terapi gerektirir. Bu kitabın amacı kurban kişiliğini belirleme, kurbanın nasıl şekillendiğini tarif etme ve okura bunlar tanıdık gelirse şimdiye kadar etkili olmuş bazı tedavi tekniklerini açıklayarak yardım etmektir. Vaka örnekleri okurun kendi hayatında bahsi geçen sendromu yaşayıp yaşamadığını anlamasına yardımcı olur. Ben kitabı okurken böyle aralarda kendim de bir şeyler anlatmak istiyorum. Yorumlarda araya girme de diyebilirsiniz. Beni yönlendirirseniz sevinirim. Ben de daha iyi videolar çekmek istiyorum. Bu ilk deneyimim bununla ilgili. Evet, sondan başa doğru şimdi okuduğumuz şeyi düşünsek. Önce ne konuda yardıma ihtiyacımız olduğunu keşfetmek, daha doğrusu yardıma ihtiyacımız olduğunu kabul etmek. Bu zayıflık değil, az önce anlattığım gibi. Bu hala deniyor olmanızın bir işareti. İkinci olarak ülkemizin şartlarında yardım almak çok maliyetli bir durum biliyorum. Ve ben de bunun altından kalkabilecek bir duruma sahip değilim ama sağ olsun annemin bu konuda, annem, eşim destek oluyorlar. Sanırım bu toplumundaki şeylerden, travmalardan sonunda kurtulabileceğim. EMDR tedavisini araştırıp bulmuştum. Dediğim gibi bir terapi alıyorum. Terapi alamıyorsanız bile en azından devlet hastanelerinde ilaçlar yazılabiliyor. Hafif başlarsanız kendinizi daha sakinleşmiş ve sakinleşince de daha sağlıklı düşünebilen bir halde bulacaksınız. O zaman daha doğru yollar hayatınız, herkesin şartları farklı, herkesin hayatı farklı, yapabilecekleri, yapamayacakları farklı. Kendi hayatınızda, kendi şartlarınızda Biraz daha sakin bir kafayla düşününce başka şeyler bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Yani üçüncü durumu da gerçekleştirirsek bu terapiler esnasında bilinçaltı farkındalık diyor. Hem kendinizin hem çevrenizde olan her şeyin olumlu ve olumsuz yanlarını fark edip kabul etmek. Bu çok önemli. Yani eğer fark etmezseniz burada bir sandalye olduğunu bilip ısrarla görmek istemiyorsam burada bana kimse sandalye olduğunu kabul ettiremez. Gerçeği gibi düşünelim. Ben acaba dersem, acaba bir sandalye var mı dersem o zaman bir gün görebilirim. İşte bu farkındalık zannediyorum ki bu. Sandalye orada olduğunu da bir level sonra görebilirim. O sandalyenin ne yapacağımı da daha sonra karar veririm. Ama en başta acaba mı demek. Bu olabilir mi ya da bu olabilir mi? Bunu mu denemeliyim? Ben mi yanlışım? Ki her zaman doğru olmak zorunda değiliz. Az önce bahsettiğim gibi ben birçok savaşı haldır haldır gittim ve aldım. Bu sefer öyle haldır haldır gitmiyorum. Ama her zaman güçlü olmak zorunda da değiliz. Değişme isteği. Ben bu düzeni değiştirmek istiyorum. Kafamın içinde beni yoran şeyleri değiştirmek istiyorum. İnsanlar beni üzebiliyorlar. Bunu çok basit cümleler aslında ama buna biz izin veriyoruz. Benim kafa yapımla ben müsaade edebiliyorum ki insanlar beni üzebiliyorlar. Ya da iyi bir şey yapacaklarsa ben yakınlaşıyorum ki bana iyi şeyler yapıyorlar. Sadece olumsuz şeylerden bahsetmiyorum. 36 yaşındayım. Hayatım boyunca hep kendime bir tık geliştirme isteği duydum. Hep kendimden daha iyi insanlarla konuşma isteği duydum. Çok farklı hayatlar görmek, öğrenmek bence her şey. Bence bu dünyada sahip olabileceğimiz tek şey, en değerli, en önemli şey öğrenmek. Ben böyleyim deyip işin içinden çıkmayın lütfen. Karşınızdakiler olmadan, bu tarz durumlarda en çok zorlanılan şeyin, ya ben bunu tek başıma yapacağım ama karşımdakiler yapmıyorsa nasıl yapacağım? Ben tek başıma iyileşsem de işte karşımdakiler bunu yapmaya devam edecek. Evet, devam edecekler. Ama siz o durumlara karşı ne düşüneceğinize daha doğru karar verebilirseniz Onlar onları yaptığında sizi üzecek, sizi olumsuz etkileyecek şeyler yaptığında daha güçlü durabiliyorsunuz. Eskisi kadar üzülmeyebiliyorsunuz. Üzülmedikçe daha sağlıklı kararlar alıp belki o kişiyi de doğru yönlendirebiliyorsunuz. Belki onun da değişimini sağlayabiliyorsunuz. Ben yaşadım. Bunlar böyle anlatıldığı gibi bir kere de olabilen şeyler değil. Ama zaman içinde ufak ufak oluyor. Hayat devam ediyor. Eğer ben hastanede çalışmıştım. Şöyle örnek vereyim. Boyun fıtığının işte doktorlar derdi ki ameliyat olmanız gerekiyor. Doktor bey diyordu ameliyat olunca iyileşecek miyim? Hayır, iyileşmeyeceksin. Ama kötüleşmeyeceksin. Daha kötüye gitmeyecek. Yani o ameliyatı olmazsan daha kötüye gitmeye devam edecek. Ama ameliyatı olursan orada kalabilir. O şekilde idare edebilirsin. Yani bugün kendinizi değiştirmeye, sizi ve çevrenizi kötü etkileyen, belki biz de çevremizi olumsuz etkileyebiliyoruz. Bunun için de değişmeyi kendimiz isteyebiliriz. İşte o ameliyatı olmak lazım. Kabul etmek lazım. Bazen insanın hasta olduğunu kabul edip o ameliyatı olmayı kabul etmek lazım. Çünkü hayat her gün devam ediyor ve o hastalık gittikçe sarpa sarıyor. Sarpa sarmasındansa belki iyileştiremeyebiliriz ama olduğu haliyle yaşamak daha ilerlemiş haliyle daha kolay olur diye düşünüyorum. İşte böyle videolar çekeceğim size. Bugün sadece ön sözünü okudum. Çok uzatmak istemiyorum çünkü videoları. Kısa kısa çok çekeceğim. İnşallah yorumlara bir şeyler yazarsınız. Ben de ne yapmam gerektiğini tam olarak bilmiyorum. Beni yönlendirirseniz fikir alışverişi de yapabiliriz. Çok sevinirim. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla.